D yüz Karayolu'nun Pekşenler Işıklı Kavşağını geçtikten sonra zincirleme trafik kazası meydana geldi. Kanlı trafik kazalarının ardı arkası kesilmiyor. Ülkenin birçok yerinde olduğu gibi Sakarya'da da dikkatsizlik, hız ve hatalı sollama kazaları beraberinde getirdi. D yüz Karayolu'nun Erenler Akyazı arasında bulunan Pekşenler Işıklı Kavşağı geçtikten sonra meydana gelen zincirleme trafik kazasında kelimenin tam anlamıyla can pazarı yaşandı. Kanlı kazayı gören çevredeki vatandaşların durumu yüz on iki Acil Servis Komuta Merkezi'ne bildirmesiyle birlikte bölgeye çok sayıda ambulans, polis ve jandarma ekibi ile itfaiye kırım ekibi sevk edildi. Çevre emniyetini alan ekipler yaralılara müdahale ettikten sonra ambulanslarla hastanelere kaldırdı. Trafiğin kontrollü tek şeritten verildiği kazayla ilgili olarak gerekli soruşturma başlatıldı.
O araba
Oo, büyük kaza oldu o zaman. Jandarma da gelmiş.
Sakarya eski D yüz yolu E beş Pekşenleri geçince yaralamalı, maddi hasarlı, maddi hasarlı kaza var. Yol tek şeritten trafiğe açık. Emniyet ve itfaiye, jandarma yoğun çalışıyor. Yaralılar var, yaralıları kurtarmaya çalışıyorlar. Allah yardımcıları olsun. Bu mübarek günde karayolunda dikkatli olmak lazım.
Ay ablacığım. O nasıl?